Bakın burayı yağmalayan, bunları çöpe atan İsrail değil, Amerika değil, Rusya değil. Devlet millet bir olup kendi namus ve şerefinizi ayaklar altına alan Türk milletinin kendisi. Burayı komple yağmalayıp bütün devlete ait sırları, belgeleri, kayıtları düşmana veren Türk milletinin, devletin, milletin kendisi. Bu kadar mı aç kaldınız oğlum ya? Kendinizin, sevdiklerinizin, bu ülkenin, bütün insanlığın hükmünü verecek kadar mı aç kaldınız? Yani Allah rızası için bu kadar mı aç kaldınız? Bilerek siz kendi namusunuzu, şerefinizi ayaklar altına alır, buradaki belgeleri, kayıtları düşmana teslim ederseniz, düşmanın gelip sizi yok etmesi işin bahanesi. Ha Süleyman'ı gidin pörtlek gözlü katibe varıncaya kadar. Aha diyorlar senin adamın geldi. Alanya'da icabına baktınız, burada da bakarsınız diyor. Belgeleri, kayıtları savcılığa götür bakın. Adana Suçüstü Savcılığı, Terörle Mücadele Savcılığı burayı yağmalattı ya. Bu kadar mı aç kaldı? Keşke hanımlarınızı satsaydınız. Çoluk çocuğunuzu satıp kendinizi satsaydınız. Tövbe edin, kurtulursunuz. Ama bunun kurtuluşu yok, yok. Bunun kurtuluşu yok. Bütün şehitlerimizi feryat ettirdiniz. Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çektiniz. Kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi, bütün insanlığı yok edecek kadar mı aç kaldınız oğlum ya? Bakanlıklara yemedim, içmedim, dosyaları götürdüm para karşılığında bütün bilgileri sattılar. Kendilerinin sevdiklerinin hükmünü veren Ankara, ben size dedim Ankara'yı arayın, bunların akıl sağlığı yerinde değil. Bütün bakanlıklara, HSK'ya varıncaya kadar arayın. Bunlar bu dosyaları para karşılığında satarlar. E diyeceksiniz bunların akıl sağlığı. Ya zaten akıl sağlığı yerinde olmaz. Niyeti bozuk olan her insanın aklı şeytana kiralıktır. Zaten akıl sağlıkları yerinde olsa bu dosyayla, orduyla harekete geçerlerdi. Suriye askerlerimizi göndermezlerdi. Bunların aklı neye çalışır biliyor musun? Bu çerçöp, bu da dünyadır, maldır, mülktür. Buna çalışır bu akıl hastalarının şeyi. Ha şimdi gelin işin içinden çıkın. Ortalık bombok. Yanlış mı? Ortalık bombok oldu ya. Bundan sonra belalar, musibet, hastalık, kıtlık, Suriye'deki askerlerimizin katliamı, Türkiye'nin batı bölgesinin alt üst olması, her taraftan ölümün yağması işin bahanesi. Ne yapacak? Reco ne yapacak? Ne yapacak? Reco ne yapacak? Hani hadi söyleyin bana ne yapacak? Elinde sihirli değnek mi var adamın? Adam akıl hastası, zavallı.
İki kişilikle anksiyete bozukluğu şizofren hastasına siz ülkenin bütününü teslim ettiniz. Akıllı olana da rapor verdiniz ya. Hem de 30 tane ya. Bu ilahi adaletin tecelliyatıdır ha. Buraya el vurduklarına dünya çökeceğini, bedeli bütün Türk milletinin canı olacağını biliyorsunuz ya. Devlet millet. Ya benim yüreğim kaldırmıyor. Bu kadar mı aç kaldınız kardeşim? Kendi namusunuzu, kendi şerefinizi, kendi dünyanızı, kendi ahiretinizi yok edecek kadar mı aç kaldınız? Devlet yeterince size veriyor. 35 yıl boyunca biz veriyoruz ha. Bugün devlet benim bütün özgürlüğümü elimden almış. Sağlam raporumu askeriye saklatmış. Alanya, Adana neyimiz varsa yağmalamışsınız. Bakın biz yine de bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye gizli saklı ticaret yapıyoruz. Gerçek Müslümanlar nefsine çok cimridir. Ama Allah rızası dedi mi çok cömerttir. Verecek bir şeyleri kalmazsa Allah için canlarını verirler ama canlarımızı verecek değerde kimse yok ki. Ha bakın bu tasarım gösteriyor. Zerre miktarı hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil ya. Koskoca ülkede 35 yıl boyunca aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. 1993'te Siirt Tillo'da bunların gizlediği hakikati ortaya çıkarıp bunların iğrenç senaryolarını durduracak, bu ülkeye, dünyaya verilen tahribatları durduracak, yeniden bütün Türk milleti bütünleşecek, insanlık adına hizmet edecek bir tane devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bu insanı kahretmeye yetiyor. Değer mi yani? Değer mi? Mustafa Atalay terör örgütü PKK'ya, FETÖ'cülere, Süleymancılara çalışıyor. Devletin parasını, devletin gücünü kullanıyor. Adana terörle mücadeledeki polis ekipleri. 2008'de benim evi Ceylanlar bastı. 1 trilyon para aldılar beni ortadan kaldırmak için. Hala devletin biriminde görevli aktifler. Burayı yağmaladılar. Düşmana bütün belgeleri, kayıtları verdiler. Zavallı askerlerimizin katliamı, Türkiye'nin batı bölgesi alt üst olması, Türkiye'nin tarihten silinmesi, işin bahanesi. Hain olan sizsiniz. Resmen hakka düşmana savaş açmışsın. Benim aklım kaldırmıyor. Aylardan beri uyuyamıyorum. Değmiyorsunuz. Vallahi değseydiniz şimdiye kadar 10 tane adam çıkar. Ne yapıyorsunuz lan? Bu kadar şerefsizlik olmaz. Bu şehrin göbeğinde nasıl çöpe atılır ya? Tarih boyunca lanetle anılmanıza sebep olacak. Bizden sonraki nesiller bilmem neyine ne yaptıklarım. Yediler, içtiler, sıçtılar. Bir de Cenab-ı Allah'a karşı savaş açıp cehennem gibi bir dünya bıraktılar. Tabi kıyamet kopmazsa.